Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selam Resulullah. İslamiyetten haberi olmayanların durumu nedir? Yaşarken kendilerine İslâmiyet'e dair bilgi ulaşmayan kişilerin ahiretteki durumlarının ne olacağı İmam-ı Gazzali rahmetullahi aleyh onları üç sınıfta tasnif ederek açıklamıştır. Bu tasnife göre birinci grup Peygamber Aleyhisselam'ın İslam davetini hiç duymamış, onun varlığından hiç haberi olmamış olanlardır. Bu gruptaki kişiler kendilerine davet ulaşmadığı için cehennemlik olmazlar, hepsi cennetliktir. İkinci grupta olanlar Peygamber Aleyhisselam'ın davetini duymuş, İslam'dan haberi olmuş fakat Müslüman olmamış olanlardır. Bunlar hiç şüphesiz cehenneme gireceklerdir. Üçüncü grupsa Peygamber Aleyhisselam'ın adını duymuş, onun İslam davetini duymuşlardır. Ama gerek Peygamber Aleyhisselam gerekse İslamiyet hakkındaki bilgilerin olumsuz propagandalar nedeniyle yanlış bilgilerdir. Bu kişilerin kendilerine doğru bilgi ulaşmadığı mazur kabul edilip cennete girecekleri umulur. Evet, bu konuda İmam Gazzali rahmetullahi görüşü de böyle. Hiç şüphesiz doğrusunu Allah bilir. Velhamdülillah.